İstanbul Sultangazi'de Ardahan Yöresel Lezzetler Tanıtım Günleri düzenlendi. Yöresel lezzetler ve Ardahan kültürü tanıtıldı. Çok sayıda katılımcının olduğu etkinlikte Ardahan kazından peynirlerine birçok lezzet vatandaşla buluştu.
Yiyeceksin kaz etini, göreceksin lezzetini.
Ardahan'da bulunan lezzetleri Sultangazi'deki hemşehrilerimiz için buraya taşıdık.
Ardahan'ın lezzetleri İstanbul'a geldi, tanıtım günlerinde vatandaşlarla buluştu.
Ardahan Yöresel Lezzetler Tanıtım Günlerine gelenler kazın tadına bakıyorlar. Burada kavurması, hemen yanında kızartması ve kazın haşlaması var. Buraya gelenler bunu tadabilirler. Hemen ustasına soracağız. Bunlar nasıl hazırlanıyor? Kazın lezzeti nereden geliyor Ardahan'da?
Kazın lezzeti soğuk ikliminden geliyor. Karın yağmasını, karın suyunu içmesinden ve e, kesildikten, tuzlandıktan sonra da bir ay derken de ipte asılı kalıp beklemesinden alıyor.
Meşhur Ardahan kazı etkinliğin en çok ilgi görenlerinden.
Gelmişken tabii kazın tadına da bakacağız. Ellerinize sağlık.
Biz de buraya davetli olarak geldik cağ kebabını. Cağ kebabı kuzu etinde ve odun ateşinde pişiyor. Ustanın el lezzeti de önemlidir bunda. Şöyle bir tadına bakabilirsiniz.
Ardahan tanıtım günlerindeyiz ama burada gördüğünüz gibi Erzurum'dan lezzet olan cağ kebabı da var.
Ve elbette peyniri.
Ardahan göle kaşarıdır. İki seneliktir yayla kaşarı. Yatmış kaşardır. Bu göle gravesini Fransızlar bizden almıştır. Ardahan'ın yayla peyniridir. Yayla ke keçi peyniri derler buna. Peynir Ardahan'da yenir.
beş senelik Ardahan gravyerini yiyorum.
Gerçeğini söyle. Öyle abartma. Gerçek neyse onu söyle. Abartma. Heh.
Gerçekten güzel.
Lezzetler meşhur olunca paylaşılamıyor.
Bunu Fransızlar mı alıp götürüyor?
Evet, Fransızlar alıp götürüyor, biz yapıyoruz diyor. Yalan konuşuyorlar. Bu Türk malı.
Çeşit çeşit lezzetin bulunduğu etkinlikte bol bol tadım yapılıyor.
Bu da iki senelik. Ye bakayım. Abartma işi yok.
Bence bu daha lezzetli ama.
Öyle de canımı ye.
Ben bir Kastamonlu olarak Ardahan günlerine geldim. Peyniri de çok güzel, çağ kebabı da çok güzel.
Ardahan'ı severim, yöresel ürünlerini de çok severim.